Eşini neden öldürdün?
altı ay önce yaraladı, şimdi de öldürdü. Hem de bebeklerinin gözü önünde, hem de uyuşturucu parası için. Maltepe'de yirmi yaşındaki genç kadın eşi tarafından bıçaklanarak öldürüldü.
Gelin azıcık sağlı gel.
Olay sabah saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre Öznur Bozan ve Ozan Bozan çiftinin evinden sabah saatlerinde kavga sesleri geldi. Kısa bir süre sonra seslerin kesilmesi üzerine komşuları eve girdi. Komşuları Öznur Bozan'ın kanlar içindeki cesediyle karşılaştı. altı aylık ve bir yaşındaki iki erkek çocuğu da annelerinin başında duruyordu.
Benim kapıları açmadı kızım.
Para yüzüne efendim, uyuşturucu, uyuşturucu içiyor bu. Kendisi madde bağımlısı, bu yeni çıkan içeceklerden içiyor efendim. Şey midir, bonz mudur, camalike midir, nedir, dilimiz de dönmüyor ona. Onun parasını istemiş eşinden. Ver bana yirmi lira demiş, ben onu alıp içeceğim. O da demiş ki ne, bana kazancın yok, kimsin yok.
Asayiş ekipleri cinayetle ilgili araştırma yaparken sokakta da zırhlı araçlarla güvenlik önlemi alındı. Polis yaptığı incelemede Öznur Bozan'ın aldığı bir bıçak darbesiyle yaşamını yitirdiğini belirledi. İncelemenin ardından Bozan'ın cenazesi otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü.
Ev sahibimiz var yukarıda. Her gün diyordu ben bunları çıkaracağım. Şikayetçi geliyor. Kocasıyla Öznur kavga ediyor.
Cenaze çıkarılırken sinir krizi geçiren Bozan'ın yakınları gözyaşı döktü.
Benim kapıları açmadı kızım.
Katil zanlısı Ozan Bozansa olaydan sonra Maltepe İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gidip teslim oldu.
Pişman mısın peki?
Mahalleli de devlete seslendi.
Devlete duyuruyoruz yani, bu şahsı içeriden dışarıya çıkartmayın sakın.